Evet sevgili gençler, şimdi nereye geldik? Hep beraber 30 yıl savaşlarına geldik Avrupa tarihinde. Şimdi 30 yıl savaşları bize neyi ifade ediyor? 30 yıl savaşları gençler Avrupa'da din yüzünden çıkan savaşlardır. 1618 ve 1648 yılları arasında yaşanıyor. Yani din yüzünden derken burada neden bahsediyoruz biz? Burası bir mezhep savaşıdır gençler. Mezhep savaşları yüzünden 30 yıl boyunca Avrupalılar savaşıyor. Öncelikle Alman Kralı 2. Ferdinand'ın Almanya'da mezhep birliğini sağlamak amacıyla Protestanlara saldırmasıyla başlıyor. Yani Alman Kralı Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu ne yapıyor? Protestanlara saldırıyor. Amacı ne? Mezhep birliğini sağlamak. Şimdi Protestan prensleri Fransa ve Danimarka destekliyor. Ferdinand'ı ise gençler İspanya destekliyor. O zaman biz Ferdinand'ın yanında bulunan tarafa ne diyeceğiz? Şimdi burası Kutsal Roma ve Cermen. Bunlar kim gençler? Katolik. Bunlar Katolik. Kutsal Roma Cermen yanına kimi alıyor? İspanya'yı. Karşı tarafta kim var? Protestan grupta. Protestan grupta gençler Fransa var. Yanında Danimarka var. Bunun dışında işte Hollanda, İsveç vesaire bu devletler de var. Bir de gençler Protestan Alman prenslikleri de var. Savaşı Protestanlar kazanacak gençler. Katolikler yenilecek savaş sonucunda. Bir de burada dikkatimizi çeken bir nokta daha var. Farkındaysanız Fransa normalde Katolik bir devlet. Ama burada Protestanların yanında yer alacak. Bunun sebebi ise şudur. Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu ile Fransa'nın arası iyi değil geçmişten bu yana. Geçmişte hatırlarsanız Fransuva'yı kaçırmıştı bu Kutsal Roma Cermenler. Zaten araları iyi değildi. Ve Fransa Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nun güçlenmesini istemiyor. Bu bağlamda Protestanların yanında yer alıyor. O zaman biz ne anlayacağız buradan? Demek ki siyasi çıkarlar dini çıkarların önüne geçmiş değil mi gençler? Fransa açısından baktığımızda siyasi çıkarı dini çıkarın önüne geçmiştir diyeceğiz. Savaşı Protestanlar kazanacak. Savaş sonucunda Westfalya Antlaşması denilen bir anlaşma imzalanıyor ki bu anlaşma Avrupa açısından aydınlanmayı ifade eder. Hocam neden aydınlanmayı ifade ediyor? Çünkü bu anlaşmayla beraber tüm halka mezhep özgürlüğü veriliyor. Yani daha önce hatırlarsanız gençler reform hareketleri sonucu Augsburg Antlaşması imzalanmıştı. Ve Augsburg Antlaşması'nda sadece prenslere mezhep seçme özgürlüğü verilmişti. Westfalya'da ise tüm halka mezhep seçme özgürlüğü verilmiştir.
Bunun yanında Avrupalılar artık şunu anlıyor. Diyorlar ki ya biz din yüzünden savaştık savaştık nereye vardık? Sonuç hiçbir şey. Bundan kaynaklı diyorlar ki artık din yüzünden savaşmayalım. Bu da onlarda zaten aydınlanmayı başlatan yine ayrı bir olay oluyor. Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu dağılıyor gençler savaş sonrasında. Hatta dönemin ünlü düşünürü Voltaire diyor ki ortada artık ne kutsalı kaldı, ne Roma'sı kaldı, ne de Cermeni kaldı diyor. Dağıldığını ifade ediyor. Fransa'da Kral 14. Louis. Gençler, Kral 14. Louis Fransa'da tam 72 yıl tahtta kalıyor. Ölmeyi unutmuş bu adam. 72 yıl ne demek değil mi? Fransa'da 14. Louis devlet demek ben demektir sözüyle katı bir mutlakiyet uygulayacağını gösteriyor. Devlet demek ben demektir. Yani her şey bende bitiyor demek istiyor. Hollanda ve İsviçre 30 yıl savaşlarında bağımsızlığını tam anlamıyla ne yapıyorlar gençler? İlan ediyorlar. Bunun sonucunda yine bir iki sonuç daha var gençler. Mesela İngiltere'de demokratik atılımlar daha da güçleniyor. İngiltere'de gençler meşrutiyet ilan ediliyor. Meşrutiyet ilan ediliyor. Dolayısıyla Westfalya Antlaşması'yla dediğim gibi Avrupa aydınlanma dönemine giriyor ve aslında sekülerizm dediğimiz kavram daha fazla ön plana çıkıyor. Sekülerizmden kastımız ne? Dinin etkisinin artık biraz daha yitirilmesi siyaset anlamında. Sekülerlik kavramı da burada daha çok ön plana çıkıyor. Gelelim sanayi inkılabına. Gençler, sanayi inkılabı insan ve hayvan gücüne dayalı üretimden artık makine gücüne dayalı üretime geçilmesidir. Şimdi burada baktığımızda sanayi inkılabı öncelikle 18. yüzyılda İngiltere'de başlıyor. Buhar gücünün sanayide kullanılmasıyla dokuma alanında ilk etapta başlıyor ve daha sonra Avrupa'nın tamamına yayılıyor. Şimdi baktığımızda İngiltere güçlü bir donanmaya sahip, silah teknolojisi var ve 19. yüzyılda da en geniş sömürgelere sahip devlet haline geliyor. Şimdi gençler, sanayi inkılabıyla ne oluyor? Evet, makine üretimine geçiliyor. Bu güzel bir şey gibi duruyor değil mi? Peki makine üretimiyle beraber artık bu Avrupalı devletler neye geçiyor? Seri üretime geçiyor. Yani şöyle düşünelim. Bir fabrikada önceden 30 kişi çalışıyordu. 30 kişi işte bir işi belki bir günde bitireceği işi 10 günde 20 günde bitiriyordu. Peki makine bu işi kaç günde bitiriyor? Bir günde. Dolayısıyla insana olan ihtiyaç azalıyor sanayi inkılabı ile beraber. İnsanın yerine artık ne alıyor? Makine alıyor.
Sanayi İnkılabı'nın sonuçlarına baktığımızda sanayide makineleşmeye gidiliyor ve büyük fabrikalar kuruluyor. Yani önceden el tezgahları, el işçileri vardı. Mesela Osmanlı'da da loncalar var. El işçiliği yapan loncalar vardır. Loncalar bu sanayi inkılabı Osmanlı'ya da yayılmaya başlayınca loncalar yavaş yavaş kepenk kapatmaya başlıyorlar ve artık kalkıyorlar yavaş yavaş ortadan. Büyük fabrikalar ön plana çıkmaya başlıyor. Bununla beraber gençler sömürgecilik yarışı da hızlanıyor sanayi inkılabıyla. Çünkü bir makineleşmeye geçiyor. Makineleşmeyle beraber artık devletler daha fazla büyümeye başlıyor. Makineleşmeyle beraber mesela ham madde alıyorlar. Ham maddeyi aldığı devletlerden malı işliyorlar. Sonra o devletlere daha fazla paraya satıyorlar. Akabinde sömürgecilik yarışı başlıyor. İşçi işveren çatışmalarına çözüm bulmak için gençler kapitalizm, liberalizm, sosyalizm, komünizm gibi yeni fikirler ortaya atılıyor. Köyden kente göç başlıyor. Bunun sebebi şu gençler, normalde tarım vardı. Ekonomi tarıma dayanıyordu ama sanayi inkılabı neticesinde artık fabrikalaşma başlayınca şehirlere doğru göç ediyorlar. Çünkü sanayi şehirleri oluşturuyor. Avrupa devletleri Osmanlı Devleti'nden ticari ayrıcalıklar elde edecek. Neden? Çünkü Osmanlı ilk etapta bu duruma ayak uyduramıyor ve Osmanlı toprakları Avrupalıların açık pazarı haline geliyor gençler. Yani baktığımızda dedim ya biraz önce, Avrupalılar mesela ham madde bizde var değil mi? Ham maddeyi alıyorlar bizden. Daha sonra o malı işliyorlar. Sonra bize işleyip daha pahalıya satıyorlar. Dolayısıyla Osmanlı toprakları açık pazar haline gelmiş oluyor sanayi inkılabı neticesinde. Gençler bu dönemler arasındaki aydınları inceleyelim bir de. 16 ve 18. yüzyıl arasındaki aydınlara baktığımızda ilk olarak Kopernik. Kopernik 15-16. yüzyılda yaşamış bir bilim insanıdır. Polonyalı din adamı ve matematikçi Kopernik güneş merkezli evren teorisini savunmuş ve dünyanın döndüğünü bilimsel temellere oturtmuştur. Hatta işte kilise tarafından da bu durum tepkiyle karşılanıyor. Çünkü güneş merkezli evren değil, dünya merkezli evreni savunuyordu kilise. Dolayısıyla Kopernik'in görüşlerine karşı çıkıyorlar. Thomas More'a baktığımızda Thomas More da aynı şekilde 15. yüzyıl, 16. yüzyılda yaşıyor.
Bunun Ütopya adlı bir eseri var. Eserde özel mülkiyetin bulunmadığı ve toplumsal bir düzenin olduğu düzen tasarlıyor. Özel mülkiyet olmasın diyor. Yönetici seçimle iş başına gelsin, görevini kötüye kullanmasın. Görevini kötüye kullanmadığı sürece de iş başında kalsın. Aslında Thomas More Ütopya adlı eserinde hani o ona o kadar ütopik geliyor ki tamamıyla adaletli bir dünya istiyor bu eserde. Bunu da Ütopya adlı eserinde dile getirmiş. Machiavelli'ye baktığımızda Machiavelli'nin fikirleri gençler Machiavellizm kavramının ortaya çıkmasına neden oluyor. Machiavellizme göre Machiavelli diyor ki amaca ulaşmak için her yol mübahtır. Yani Machiavelli diyor ki devlet amacına ulaşmak için her yolu denemeli, sınırları içinde ve dışında güç kullanmalı, hukuk dışı kurallara da başvurabilmelidir. Yani amacına ulaşmak için her yol mübahtır anlayışı buradan geliyor. Bunun da Hükümdar ya da diğer adıyla Prens adlı eseri vardır. Burada zaten Machiavellizm akımının doğmasına bahsetmiş, neden olmuş. Jean-Jacques Rousseau'ya baktığımızda onun da Toplum Sözleşmesi adlı bir eseri var. 18. yüzyılda yaşıyor kendisi. Toplum Sözleşmesi'nde toplum düzeninin sözleşmelere dayandığını vurguluyor ve devleti yüceltiyor. Yasama, yürütme, yargının da tek elden yürütüldüğü bir devlet düzeni sunuyor. Dolayısıyla güçler birliği ilkesini savunuyor. Immanuel Kant ise aslında o da diyor ki aklını kendin kullanma cesaretini göster, başkasının aklına uyma. Biraz daha akılcılıkla alakalı fikirleri var kendisinin. Kamusal otoritenin temelini oluşturmada aklı ön plana çıkarıyor ve ona göre tek siyasal biçim, temsili sistem ve güçler ayrılığı. Yani Jean-Jacques Rousseau güçler birliğini savunurken Kant ise güçler ayrılığını savunmuş, cumhuriyeti savunmuştur diyoruz. ABD'nin kurulmasına baktığımızda gençler ABD nasıl kuruluyor? Şimdi Amerika kıtası 1492'de keşfediliyor hatırlarsanız. Ve bu keşiften sonra İspanyollar, Portekizler, Fransızlar ve İngilizler burada koloniler kuruyorlar. Bu dönemde bir de 7 Yıl Savaşları yaşanıyor. Ve 7 Yıl Savaşları'nda İngiltere ile Fransa savaşıyor. İngiltere ne yapacak? Kolonilerine yeni vergiler koyacak. Çünkü ekonomisi bozuluyor İngiltere'nin bu savaşlar neticesinde. Kolonilere vergiler koyuyor. Bunun üzerine koloni temsilcileri de 1774 yılında 1. Philadelphia Kongresi'nde bu duruma karşı çıkıyorlar. Hatta Boston Limanı Çay Partisi'nde işte çayları denize döküyorlar. Bu kadar vergi sunduğu için İngiltere'ye tepki niteliğinde bir eylemdir bu.
Birinci Philadelphia Kongresi'nde karşı çıkıyorlar. İkinci Philadelphia Kongresi yaşanıyor. Burada da İngiltere'ye savaş kararı alıyor Amerikalılar. Ve Fransa destekliyor bu durumu tabii ki. Çünkü İngiltere ile Fransa o dönemlerde savaş halinde. Ve savaşın sonucunda Amerikan kolonileri bağımsızlığını ilan ediyor. Hangi anlaşmayla? Versay Anlaşması'yla. O zaman Amerika'nın tam olarak bağımsızlık sağladığı anlaşma neymiş gençler? Versay Anlaşması'ymış. Yakın çağda Avrupa'ya baktığımızda gençler Fransız İhtilali'nden bahsedeceğiz. Peki bu Fransız İhtilali ne? Tüm Avrupa'yı etkiliyor sonuçta bu ihtilal. Bu ihtilalin nedenleri nedir? Bir kere kral ve yöneticiler lüks içerisinde, israf içerisinde ama halk fakir. Halk fakir olmasına rağmen ağır vergiler altında eziliyor gençler. Şimdi hem bütün yükü onlar çekiyor hem de ağır vergileri onlar ödüyor. Ve halk soylular, rahipler, burjuvalar, köylüler diye sınıflara ayrılmış durumda. O zaman halkın içerisinde sınıflaşmanın olması da ayrı bir neden. İngiltere ve ABD'de demokrasi yolunda gelişmeler Fransız halkını etkiliyor. Onlar da diyorlar ki onlarda demokratik atılımlar var. Bizde neden olmuyor? Ve coğrafi keşifler sonrasında zenginleşen burjuva sınıfı siyasal haklar kazanmak istiyor. Şimdi bu nedenlerden dolayı Fransa'da bir ihtilal çıkıyor. Ha bu arada çok önemli düşünürler, Fransız aydınları da bu ihtilallere destek veriyor. Yani halkın gösterdiği bu tepkiye destek veriyorlar. İhtilalin sonuçlarına baktığımızda ne oluyor? İhtilal başarılı oluyor gençler. Halkın ayaklanması başarılı oluyor ve bununla beraber mutlak krallıkların yıkılabileceği anlaşılıyor. Krallar halklara yeni haklar vermek durumunda kalıyor. Yani aslında Fransa'da bir cumhuriyet rejimine geçiliyor. Ve Napolyon geliyor sonra tahta. Eşitlik, adalet, özgürlük ve demokrasi kavramları yayılıyor ve vatandaşlar kanun önünde eşit sayılıyor. Aslında bu eşitlik, adalet, özgürlük fikirleri tüm dünyaya yayılacak ve bu özellikle çok uluslu devletleri de etkileyecektir. Özellikle çok uluslu devletleri etkileyen bir diğer gelişme de milliyetçilik hareketidir. Milliyetçilik bilinci gelişecek ve çok uluslu devletler artık yıkılacak bu milliyetçilik düşüncesiyle. Çünkü çok uluslu devletlerin içerisinde azınlık halklar var. Onlar da diyorlar ki ha eğer o zaman biz de ayaklanırsak biz de ne yapabiliriz? Bağımsızlık kazanabiliriz diye düşünüyorlar. Bu da çok uluslu devletlerin yıkılmasında etkili olacak.
İhtilal yeni çağın sonunu getiriyor ve yakın çağın başlangıcı oluyor. Ve Fransız ihtilalinin getirmiş olduğu bu ilkeler, eşitlik, özgürlük, demokrasi, adalet gibi kavramlar günümüz demokrasilerine temel oluşturacaktır diyoruz. Peki ihtilal Avrupa'ya ne gibi etki bıraktı? Şimdi Fransız ihtilalinin fikirlerine karşı krallıkla yönetilen devletler ne yaptılar? İhtilal savaşlarını başlattılar. Kime karşı? Fransa'ya karşı. 1792 ve 1815 yılları arasında ihtilal savaşları yaşanıyor Napolyon'a karşı. Burada monarşilerini korumaya çalışanlar kim? Avusturya, İngiltere, Prusya, Rusya. Bunlar bir araya geliyorlar çünkü istemiyorlar yani Fransa'nın bu denli güçlenmesini ve bu şekilde fikirlerin yayılmasını ve Fransa'nın yenilgisiyle sonuçlanıyor. Hatta Napolyon sürgün ediliyor Elbe Adası'na. Bunun yenilgisiyle sonuçlanıyor. Ve bu dört devlet bir araya gelip ihtilal öncesi duruma gelmek için tekrardan Viyana Kongresi'ni topluyorlar. 1815 yılında Viyana Kongresi toplanacak gençler. Bu Viyana Kongresi'nde de diyecekler ki bir araya gelip işte herhangi bir çok uluslu devlette bir ayaklanma çıkarsa diğer devlet gidip o ayaklanmayı bastıracak. Yani yardımcı olacak diye düşünüyorlar o devlete. Tabii bu kongrede neden Osmanlı yok? Çünkü gençler Osmanlı'nın olmamasının sebebi Osmanlı'yı paylaşma tasarılarıdır. Yani Osmanlı'yı paylaşmak istedikleri için bu kongrenin içerisine almamışlardır. Zaten ilerleyen konularımızda da bahsedeceğiz. Viyana Kongresi sonucunda mutlak krallıkların korunması yönünde artık kararlar alınıyor ve 1830-1848 ihtilalleri sonucunda Avrupa'da artık parlamenter yönetimlere geçişler hız kazanıyor. Yani biraz daha demokratik atılımlar söz konusu oluyor. Osmanlı'ya ne gibi etkileri oldu ihtilalin? Gençler Osmanlı'ya şöyle etkileri oldu. Çok uluslu yapısı olduğu için milliyetçi isyanlar çıkacak. Yunan, Sırp isyanları gibi. Yani bunların hepsi bağımsızlık isteyecekler. Devletin dağılma süreci iyice hızlanacak tabii ki. Demokratikleşme hareketleri başlayacak. Onlar da meşrutiyet hareketine geçecekler. Tanzimat ve ıslahat fermanları ilan edilecek ki bu halka eşitlik sunan fermanlardır bunlar. Anayasal düzene geçilecek. Dediğim gibi birinci ve ikinci meşrutiyet ilan edilecek ki meşrutiyet meclisli yapıdır. Yani padişahın yanında meclisin de olduğu yönetim şeklidir. Ve yeni Türk Devleti'nin kurulmasına da ortam hazırlayacak ihtilal fikirleri.
İhtilalin sonucunda modern siyasi ideolojiler ortaya çıkıyor gençler. Özellikle 1830 ve 48 ihtilalleri sonrasında ki bu ihtilaller de aslında Fransız ihtilaline benzer gelişmelerdir. Sadece 48 ihtilalinde işçi ihtilalleri var. İşçiler işte kendi haklarını kazanmak için ayaklanma çıkarıyorlar. Ama genel olarak hepsi aynı ortak paydada buluşuyor. Siyasi ideolojilere baktığımızda liberalizm liberalden geliyor zaten. Özgürlük, serbestlik anlamına geliyor. İnsan özgürlüğünü savunuyor ve siyasi teori olarak ortaya çıkmasında en büyük katkıyı kuşkusuz John Locke yapıyor. Bunun yanında Adam Smith gibi, David Hume gibi isimler de liberalizme katkı sağlamışlardır. Kapitalizme baktığımızda gençler, bu da serbest piyasa ekonomisi ve serbest girişim ekonomisi olarak biliniyor. Daha çok özel teşebbüse ve piyasa serbestliğine dayalıdır. Aslında günümüzdeki sistemdir gençler kapitalizm. Yani özel sektör ne kadar kazanırsa o kadar kar anlayışı. Ve bunu savunanlar da Max Weber. Max Weber'dir gençler, din sosyoloğu. Sosyalizm aslında kapitalizme tamamıyla bir tepki olarak doğuyor ve kapitalizmin özel mülkiyet, piyasa ekonomisi, kar esasına karşı çıkıyor. Sosyalizm biraz daha halkın eşitliğine dayanan bir sistemi savunuyor ve baktığımızda Karl Marx ile sosyalizm daha farklı bir boyut kazanacak. Marksizm adında yeni bir isim alacak gençler. Marksizm ise bilimsel sosyalizm olarak biliniyor ve Karl Marx, Friedrich Engels tarafından ortaya atılacak fikir akımıdır. Burada ekonomik ve toplumsal olguların değişmesini sağlayan yasaları, kapitalist düzenden yeni düzene nasıl geçileceğini ortaya koyan düşünce akımı. Yani kapitalist bir düzen var ama bununla beraber yeni bir düzene de geçmek istiyorlar. Bunu biraz daha bilimsel temellere dayandırıyorlar gençler. Biz buna Marksizm diyoruz. Evet değerli gençler, burada bir örnek sorumuz var. Onu da çözelim. Fransız İhtilali sonucunda ulusçuluk, eşitlik, hürriyet gibi kavramlar önem kazanmıştır. Bu kavramların Osmanlı Devleti'nde hangisine neden olduğu savunulabilir? Azınlık isyanlarının çıkmasına, Batı tarzı eğitim veren okulların açılmasına, yargı bağımsızlığının sağlanmasına, sancağa çıkma uygulamasının kaldırılmasına, mesleki eğitimin yaygınlaşmasını diyor. Şimdi ulusçuluk, eşitlik, hürriyet gibi kavramların mesleki eğitimle bir ilgisi yok. Siz de zaten cevaplamışsınızdır bunu. Sancağa çıkma usulüyle hiçbir alakası yok. Yönetimle ne alakası var bu fikirlerin? Yargı bağımsızlığıyla da alakası yok. Hukukla ilgili bir durumdan bahsetmiyor gençler.
Batı tarzı eğitim veren okulların açılmasına yine böyle bir durumdan bahsetmiyor. Hatırlarsanız ne dedim? Ulusçuluk isyanları, eşitlik, hürriyet gibi kavramlar azınlık isyanlarının çıkmasına ve onların bağımsızlık isteklerine neden oluyor diyebiliriz. Evet değerli gençler, burada küçük bir ara verelim. Diğer dersimizde tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.